Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Forsa kitabı ile birlikteyim. Bu kitabı Ömer Seyfettin yazmıştır. Ömer Seyfettin ise 20 Şubat 1884'te doğup 1920'de ölmüştür. Mezarı şu anda asri mezarlıktadır. Ve şimdi de kitap özetimize geçebiliriz. Bu kitap bir denizcinin hayatını anlatmakta. Denizci ilk önce <clears throat> kaptanlığını yapmış ama sonra 40 yıllık bir esirliğe düşmüştür. Bu esirlikten sonra da bir kasabaya yerleşmiştir. Ve o kasabada da bir gün bir rüya görür. O rüyada Türklerin o kasabaya geldiğini ve onu alıp götürdüğünü görmektedir. Ardından o rüyası birkaç gün sonra gerçekleşir ve bir gemi gelir. Bu gemi bir Türk gemisidir ve adam o Türklere doğru koşar. Türkler ona dur dese de adam ben Türk'üm oğul, ben Türk'üm der. Ve ardından da askerlere gelir. Askerler ona sorar. Sen Türk müsün? Evet. Peki adın ne? Adın ne diye sorarlar. Adım Karamemiş oğul der. Ardından kaptan mısın diye sorar ve adam da evet der. Ve onu beylerine götürürler. Beyleri iri yarı, boylu poslu, pala bıyıklı bir adamdır. Sen Karamemiş misin diye sorar kaptan. Ve o da evet der. Babacım ben senin oğlun Turgut der adam da. <clears throat> Turgut mu? Evet der. Ve annem nerede baba der. Annenin nerede olduğunu bilmiyorum oğul der. 40 yıllık esirlikten sonra artık hiçbir şey hatırlamıyor ve bilmiyorum. Babası oğluna öyle deyince oğlu <clears throat> ona tamam der ve bir sefer yapacaklardır. Adam babasına der, baba sen gemide rahatına bak, seninmiş gibi der. Babası bana da kılıç falan verin, ben de savaşmak istiyorum. Bu devirde ölmek yani şehit olmak bir erdemdir der. Adam öyle dedikten sonra oğlu der ki hayır gelmeyeceksin. Adam der geleceğim diye diretir ve kaftanını çıkartır. Ondan sonra da adama der ki bana bir kılıç ve bir kalkan verin der. Adam buna hayır dese de yine de ısrar ettirir. Adam ısrar ettirdiği için oğlu yine hayır diye tutturduğu için adamlar ne yapacaklarını şaşırırlar. Ve seferin yapılacağı gün gelir. Evet arkadaşlar, bu kitap da bu kadardı. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.